Merhaba arkadaşlar, bugün P K X D'de sizlerle buluşacağım. Umarım canlı yayınımı beğenirsiniz. Bu arada Baby in Yellow ve Eyas'ın gelmesini isteyenler e, yazsın arkadaşlar. Bir dakika, yorumlar gözükmüyor. Şöyle yapalım. Tamam. Sizce güncelleme ne zaman gelir arkadaşlar? Arkadaşlar sizin oralarda da kar var mı? Bizim buraya kar yağmış. Baya güzel tutmuş arkadaşlar. Her yer bembeyaz. Sizin orada var mı kar? Benim bu linkimde oynayacağız arkadaşlar. Nerede? Oyunlar. Hem size bu linkimde gösteririm. Benim bu elim böyle. Aa, arkadaşlar oyun buglandı. Şuna bakar mısınız? Hala pateni giyebiliyorum. Ay. Bu da çok zıplatıyor ya. Şuna bakın. Üçe atladım direkt. Şuna bakın arkadaşlar. Çok kötü zıplatıyor. Bunu değiştirelim. Hmm. Oh be. Tamam. Bu iyi arkadaşlar. Şuradan atlayabilir miyiz? Evet. Benim parkurum bug'ları. Zaten arkadaşlar üçüncüsünü yaptıysanız diyecektim. Üçüncüsünü yaptıysanız devamı geliyor ama ben yapamadım.
Arkadaşlar bu yayında kimse olmasa bile açık tutacağım. Saat ona kadar sürer muhtemelen. Kimse olmasa bile açık olacak yani. Bana adınızı kodunuzu yazın arkadaşlar. Sizi ekleyeyim. Beraber oyun oynayalım. Arkadaşlar Pams'ım nasıl? Çok tatlı. Bunu birlik ayıcına aldım. Sizce adil bir takas mı arkadaşlar? Birlik ayıcına Pams. Bence adil değil arkadaşlar. Pams daha değerli. Çünkü bir ayıcıklar geri geldi. Birlik ayıcına benzetilen ayıcık da arkadaşlar Work of Heart ayıcığı var ya, o çok benziyor. Sadece birlik ayıcığın şeyleri böyle, nasıl söyleyin. Birlik ayıcığı gökkuşağı gibi. O şey böyle tek kolu mor, pembe, sarı öyle öyle gidiyor ama gökkuşağı gibi birlik ayıcı. Hatta benim birlik ayıcığım varken adını da gökkuşağım diye koymuştum. Çok tatlıydı ama maalesef Pams karşılığında verdim. Çünkü Pams daha değerli bence arkadaşlar. Pams'a birlik ayıcı karşılığında Pams verenler oluyor ya böyle. Bence siz Pams'ınızı tutun. Birlik ayıcığına Pams vermeyin. Yani Pams'ınız çok atıyorum beş altı tane Pams'ın var. Zengin bir hesapsın. İşte o zaman satabilirsin arkadaşlar. Ama böyle bir tane Pams'ın varsa durup da birlik ayıcına satarsan o takas bence adil olmaz arkadaşlar. Ben size petlerimi göstereyim şöyle. Arkadaşlar benim petlerim şöyle. Yani huysuz ayıcım var ve çulayıcı çekiliş. Şunun üstüne çekiliş diye yazayım. Tamamdır. Bu çekiliş arkadaşlar. Ve çulayıcı. Şu da çekiliş olacak. Bu ejderhası. Zaten çekilişe çok katılım olmuyor arkadaşlar. Çekilişleri belki iptal edebilirim. Rengi de çekilişe dahil. Bence arkadaşlar rengi güzel bir pet ama kimse beğenmiyor. Ya of, oyun donuyor ya. Ya benim telefonumdan değil de arkadaşlar, bazen bug'lar oluyor oyunda. Donuyor. Size ben sen siz, size oyun atıyor mu arkadaşlar? Ya böyle error deyip atması var ya.
Of, geçtim burayı. Aa, ben orayı trambolin şeyi sandım. Oradan devam edelim bir dakika arkadaşlar. Burayı trambolin şeyi sandım ben. Değilmiş. Şaşırtma yapmışım burada arkadaşlar. Ben kaldığım yerden devam edeyim şöyle. Hoppa. Aşağı indi. Buradan atlarım. Arkadaşlar kolay bir parkur yapmışım ya. Sadece burası zor. Aa, gidemedim. Burası da zor arkadaşlar. Ben burayı yapamıyordum ama yaptım. Ve geçtik arkadaşlar. Bu parkuru da böylelikle bitirdik. Bitiş de burası arkadaşlar. Bu ligime gelmeyi de unutmayın. Şöyle. Şu ne? Arkadaşlar ilk defa gördüm. Bakayım. Bin bin altmış liraya şey satıyorlar. Bebek arabası. Yani değer mi bilmiyorum arkadaşlar. Bence değmez ya. Şu süpürgeyi asla almayın arkadaşlar. İnsanlar kazıklıyorlar o süpürgeyle. İki tane hakkınız oluyor ve süpürgenin de süresi oluyor arkadaşlar şunun. Yani benim kardeşimde bir tane var arkadaşlar. Süpürge. Ee, arkadaşlar o süpürge istediğiniz kadar süresi falan var. Onu ben aradım da bulamadım. Keşke önceden alsaydım. Kardeşim de önceden almış. Çarkımızı çevirmekle başlayalım. iki bin beş yüz altın çıktı. İşimize yarar mı? Yarar arkadaşlar. Zaten altınlarımı biriktiriyorum. Şunu alabilen var mı ya? Şu kış evini arkadaşlar hiç para ödemeden alabilen yoktur. Kendi emeğinizle. Ben şunları alıyorum. Bunları biriktiriyorum.
Ve bir şey aldım arkadaşlar. Etek bence saçma ya. Şu daha mantıklı arkadaşlar. Bence bunu alın. Bir bunu alın, bir de şey yap. Şu kızın şeyini. Onu ben aldım arkadaşlar. O kızın şeyini alın bir de. Oldu. Ayakkabı da güzel oluyor ama ben etek alacağım mecbur. Ayakkabı uyumlu olsun diye arkadaşlar. iki bin beş yüz lira vermek yerine böyle yaparız daha iyi yani. Kimse gelmezse bu linkimden çıkacağım. Senin aşağı uçtuk. Öyle buraya zıplama yerleri kasmışım arkadaşlar. Burada konuşmaları göremiyorum ya. Siz bir mesaj yazsanız göremem ya. Arkadaşlar kimse katılmıyor. Dışarıdan izlersen, izleyenler varsa girebilirler mi be? Abone sayılarımıza bir bakalım arkadaşlar. Bunu üstte alabilir miyim? Alabilirim. Okey. Çok güzel. Şu en üstte alamadım. Neyse. Olacak kalsın arkadaşlar. Kanalımıza bakalım. on altı aboneyiz. Arkadaşlar yirmi abone olmamıza çok az kaldı. Son dört kişi abone olursa yirmi abone olacağız arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şu an birinin katılmasını bekliyorum arkadaşlar.
Sen biliyorsun, çek mermi at, kurşun havaya seksin beni.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi canlı yayın açmam için elli abone istiyordu. Ben de bir tane uygulama yükledim arkadaşlar. O uygulama sayesinde açıyorum şimdi. Ama arkadaşlar uygulamayı yükledikten sonra izin almanız lazım. İzin almazsanız şey diyor, YouTube'dan izin gerek diyor. yirmi dört saat bekletiyor arkadaşlar. O da sinir bozucu bir şey. Bakın şu anda canlı işareti var profilimin altında arkadaşlar.
Ona bastığınız zaman girersiniz.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memur. Arkamdan dedikodu sallayanlar karşıma çıkınca kuru sıkı kalıyor. Bir dakika adam ol desem.
Arkadaşlar yirminci aboneme de hediye vereceğim. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bak.
Kanka biz cennete
Boş sokaklarda bekledim bana geri dönmeni. Üşüyorum, gel tut.
Kankamla hayatımız kayarken kafamıza taktığımız tek şey.
Arkadaşlar sekiz beğeni gelsin dediğim altı beğeni atmışsınız. Yine bayağı güzel bir şey.
Oğlum bak gevşetirim seni. Sana, oğlum bak sana da korum ben şu an. Oğlum insan gibi lan. Arkadaşlar bir ben mi anlamıyorum? Oğlum ben... Arkadaşlar
Yani arkadaşlar ayıp ediyorsunuz ama ya. Şu shorts videom arkadaşlar. Bu shorts videomu yetmiş seksen beş olmuş. seksen beş kişi izliyor da neden onlar abone olup like atmıyor? Yani o seksen beş kişi olsa arkadaşlar şimdiye galiba yüz yüz. Evet yüz, yüz bir abone oluyorduk ya. Neden böyle yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakın ne güzel abone topluyorum. Lütfen elli abone olmama yardım edin ki arkadaşlar YouTube'un kendi canlı yayınından açayım. Buradan açmama gerek kalmasın. Arkadaşlar isterseniz A F K bir tane, A F K bir tane canlı yayın açayım. Öyle kalsın. Çünkü siz ancak onunla gelirsiniz ya. Bakın açalı kaç dakika oldu? Bir beş dakika on dakika olmuştur. Daha kimse girmedi.
Oha, çok tatlı şeyler. Ya arkadaşlar şunlar genellikle yalan olabiliyor ya. Ben bunları izledim de hiçbir şey anlamıyorum. Acaba bir izlesem mi? Arkadaşlar. Bu arada ben bunların yarısını izlemiyorum. Bence hepsi gerçek kadın gibi duruyor. Ay, ağzı kanamış adamın. Arkadaşlar böyle kişilerin de mi sahtesi oluyor ya? Düşünsenize oyunda giriyorsunuz, sizin sahteniz var. Yani hiç sevmezsiniz, gıcık kaparsınız değil mi? Arkadaşlar. Ben sevmem mesela, nefret ederim o kişiden ve o kişiyi de şikayet ederim arkadaşlar. Şu anlık beni kopyalayan biri yok diye düşünüyorum. Bu arada adımı oyun dünyası olarak değiştireyim mi? Şu an şu kalem işaretine bastığım an adımı değiştirebilirim ama adımı değiştirmem az diyebiliyorum süresi falan. Ne videosu gelsin arkadaşlar? Yani yine girmediniz. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bir dahaki canlı yayınım böyle olmaz. İnşallah bütün abonelerim girer de şöyle güzel bir sohbet ederiz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.